Yeşil renkli makinemizin tanıtımını yapıyorum. Makinemizin gelen parçaları bu şekilde. Nem kontrol şeyi vardır, aleti. Monte ederken dikkat edeceğiniz bir iki husus var, onu izah etmek istiyorum. Şurada ok işareti var yanlarda. Her dört bir tarafında da var makinenin. Bu bakalit şey olan mika olan yerde bu yukarı gelecek. Hepsi yukarı gelecek bunların. Bütün dört parçası da yukarı gelecek. Ok işaretlerinin. Şu şeyde vidalama sistemi de somunları orada yuvaya koyup içeriden vidalayacaksınız. Bunu yapmanız gerekiyor. Öyle düzgün bir şey olarak monte etmiş olacaksınız. Şimdi yumurta dizimine geçeceğiz. Yumurtaları yavaş yavaş diziyorum. Bu şekilde yumurtalarımız uçları, ince uçlar bu tarafa doğru bakıyor. Karşı tarafa doğru bakarak diziyorsunuz. Evet, şu anda makinemize yumurta yüklemesi yaptık. Biraz sonra makinemizin çalıştırarak faaliyete geçireceğiz. Makinemizin çalışması devam ediyor. Nem 58, %58'i gösteriyor. Sıcaklık da zaten sabit 37.8'de, 37.7'ye düşmeden devamlı 37.8'de çalışıyor. Fan durmadan devam ediyor çalışmaya. Çünkü bütün sıcaklığı her tarafa yayabilmek için. Siz bu nem propunu içeri atarak makineyi bu şekilde çalıştıracaksınız. Nemi görmeniz sizi rahatlatacaktır. Nem seviyesini. Buna göre 3 tane lavabo bağlayacaksınız. Ortadakine sıcak su vereceksiniz. Ve yandaki yere de fıs fısla takviye yapabilirsiniz. Nem seviyesini sabit tutabilmek için. Diğer bölüme de 18 günden sonra her ikisine birden pet takarak makinenin çalışmasına yardımcı olacaksınız. Epilons 130 kapasiteli tavuk yumurtalı kuluçka makinemizin bugün 13. günü. Nem 59 ve 37.8 sabit sıcaklıkta devam ediyoruz. Epilons 130 kuluçka makinemizin bugün 19. günü gelişim ve döl kontrolü yaptık. 119 tane yumurtamız çıktı içinden. Bunların 19 tanesi hiç döl tutmamış. Tohumlanmamış yani. Diğer 100 tanesi dolu olarak tekrar yerleştirdik ve kuluçkaya devam ediyoruz. İleride çıkan sonuçları sizlere tekrar aktaracağız. Makinamızın bugün Tam 21. gününe girdik. Çıkımlar devam ediyor. Şimdi çıkanları alacağız. Makinemizin 23. günü. Çıkımları aldık. Halen çıkım devam ediyor. Makine 100 dolu yumurtadan firesiz çıkım verdi. Epilons'a çok teşekkür ediyorum. Bunun ithalatçılığını yapan Embois şirketi ve Kargolat firmasına da ayrıca teşekkür ederim. Bu makinaların kalibreleri yapılmış vaziyette ve denenmiş vaziyette. Türkiye'ye ithalatçısı tek Embois'tir. Epilons'un markasını taşıyor. Bu makineleri Türkiye'ye getirdiği için ayrıca onların hepsine teşekkür ederim. 130 makinemizin son kalan civcivlerini makineden alacağız. Geçici ana kucağına koyacağız. Bu Epilons 130 yeşil tek katlı makineden çıkan civcivler. Bu ithalatçı firmamız ayrıca bütün parçaları, yani makinelerin bütün gerekli parçalarını da ithal etmekte ve ucuza sahiplendirmektedir. Firma görevini yapmaktadır. Teşekkür ediyorum. Diğer civcivlerimizi de gösteriyorum. Bunlar da aynı Epilons 130 makineden çıkan civcivler. İçeridekilerle beraber 3-5 taneyle beraber makinenin içindekilerle beraber yüzü tamamlamıştır. Makineden çok memnunum. Çok kullanışlı bir makine. Teşekkür ediyorum.